Kale, insanların hayatlarının büyük bir kısmını kaplayan Facebook'ta yeni ürünü AquaSmart'ın tanıtımını yapmak istiyordu. Amacımız her kullanımda %55 su tasarrufu yapan AquaSmart'ın suyun boşa harcanmasının önüne geçebileceğini çarpıcı bir şekilde vurgulamaktı. Biz de Dünyanın Profili Değişiyor uygulamasını geliştirdik ve dünyanın değişen profiline dikkat çekmek için kullanıcıların profillerini tıpkı su kaynaklarına olduğu gibi kuruttuk. Profillerinin silindiğini görüp telaşlanan kullanıcılar su sorunu ile ilgili günlük hayatta çok sık rastlamadıkları gerçeklerle karşı karşıya kaldılar. Kullanıcılar profillerinin geri gelmesiyle birlikte rahat bir nefes alırken aynı zamanda da Tema Vakfı ile ortaklaşa yapılan Kale AquaSmart Ormanı'na katkıda bulunmuş oldular. Kampanya süresince Kale Facebook sayfasında 74.613 yeni fan kazanıldı. Uygulama 63.087 tekil kullanıcıya ulaştı. Uygulamaya ait dünyanın profili değişiyor.com sitesi 106.436 kez ziyaret edildi. Uygulama üzerinden yapılan paylaşımlarla 1.991.176 organik erişime ulaşıldı. Kampanya süresince 5000 adet Kale AquaSmart klozet satışı gerçekleşti. Ve Kale AquaSmart Dünyanın Profili Değişiyor uygulamasıyla insanlar dünyadaki su sorununun aşılması için kendilerine düşen görevi bir kez daha hatırladılar.